Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinden çok güzel bir fotoğrafı sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız Yemin dizisinde tanışıp aşk yaşamışlar ve Yemin dizisinin başrol oyuncuları ilkler yani nasıl tanışmışlar. Gördüğünüz gibi ilk tanıştığında kafeye gitmişler ve bu fotoğraf çekimi gizli çekilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama Gökberk Demirci ve Özge Yağız onların magazinciler tarafından fotoğrafı çektiğini görüyorlar ve aşklarını gizlemiyorlar arkadaşlar. Yani Yemin dizisinin birinci sezonundan onlar aşk yaşıyorlarmış arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.